Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda sizden gelen analiz isteklerine cevap vereceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Bir kanalın büyümesi için dışarıdan gelecek yardım ve destekler çok önemli. Bunun için katıl üyeliği var. Katıl üyeliğinde kanalı izleyen izleyiciler kanala destek ve yardımcı olabilmek için bazı eylemlerde bulunabiliyorlar. İşte bunlardan biri katıl üyeliği. Her videomuzun altında katıl tuşu, onun da altında katıl linki var. Hangisini tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza gelecek. Buradaki seçeneklerden herhangi birini tercih ederek kanalımıza yardımcı ve destek olmuş olabilme imkanına kavuşacaksınız. Sizler bize, kanalımıza destek verdiğiniz müddetçe biz de daha iyi hizmette sizin karşınıza çıkacağız. Subay, özel üye ve diplomatlar hisse analiz talebinde bulunabilecekler. Diplomatlar benimle Instagram adresimde veya belirleyeceğim başka bir ortamla yüz yüze ya da gruplar halinde görüşebilecekler. Ayrıca her videonun altında bulunan rozetlerden istediğinizi satın alarak kanalımıza destek de olmuş olabileceksiniz. Vereceğiniz tüm desteklerden dolayı şimdiden size hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte kazanacağız, birlikte büyüyeceğiz. Şimdi sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Lütfen buyurun. Edip'le başladım, onunla devam ediyorum. 38 lira 08 kuruş borsada işlem gören fiyatı var. 65 milyon ödenmiş sermayesi, 5 milyar 349 milyon öz sermayesi var. 75 milyon lira esas faaliyet karı, 79 milyon lira net esas faaliyet karı, 166 milyon lira dönem karı var. Hisse başına karı 2.57, kısa vadeli borçları 293 milyon, dönem varlıkları 222 milyon. Gördüğünüz gibi bu şirket kısa vadeli borçlarını ödeyemiyor arkadaşlar. Paraya ihtiyacı var. Ve bizden onay alamamış. Biz yatırım yapmayı düşünmüyoruz. Bu o anlama geliyor. Olması gereken fiyatı Edip'in 82 lira. Oldukça yüksek bir getirisi, iskontosu var. Ama piyasa değeri bölü defter değeri 0.46, PK'sı 14.83, AT ortalaması 23.51. Yani gelecekteki fiyatının 23.51 olması düşünülüyor. Bizden onay alamamış. Bilançosu geldikten bu tarafa da 3 lira 10 kuruş para kaybetmiş. Yani %8 zararda bir şirket. Bizden yatırım yapılabilir oyu alamayışının en büyük nedeni net işletme sermayesinin ekside oluşu. Net işletme sermayesi bu şirketin artıda olsaydı kazandırabilir diyecektim arkadaşlar. Ama net işletme sermayesi genelde sorun çıkarttığı için biz o hisselere bakmıyoruz. Bilançosu gelmişse cevap vereceğim RGYAS'a. 127 lira borsada işlem gören fiyatı, 331 milyon ödenmiş sermayesi var. 99 milyar öz sermayesi var. 2 milyar 68 milyon esas faaliyet karı, 2 milyar 518 milyon net esas faaliyet karı, 459 milyon dönem karı var. Hisse başına karı 1 lira 39 kuruş olmuş.
Dönem varlıkları 4 milyar 655 milyon, kısa vadeli borçları 5 milyar 361 milyon. Bizden onay alamamış çünkü borcunu ödeyecek durumda değil. Para bulması gerekiyor arkadaşlar. Nakit sıkıntısı var. Olması gereken ederi 299 lira. Yani 127 lira borsada işlem görüyor. 299 lira gerçek fiyatı var. Çok güzel iskonto bırakmış. İyi bir şirket. Öz sermayesi çok güzel. Ama piyasa değeri bölü 0, piyasa değeri bölü defter değeri 0.43, FK'sı 91.63, hedefi 69 lira. Bizim buna onay verme işimizin sebebi net işletme sermayesi ekside. Eğer bu şirketin de net işletme sermayesi artıda olsaydı güzel bir şirket olacaktı. Kılçıksız, kemiksiz para kazandıracaktı. Ama bizim felsefemize uymuyor. Arkamıza yaslandırmıyor. Kılçıksız ve kemiksiz bir kazanç vermiyor. Niye? Korkulu bir rüyası var. Net işletme sermayesi. Biz bundan dolayı bu şirkete onay vermedik arkadaşlar. Ama genel durum itibariyle de karar size ait. Evet. 29 lira borsada işlem gören fiyatı, 660 milyon ödenmiş sermayesi, 8 milyar 529 milyon öz sermayesi var Europower'ın. 148 milyon esas faaliyet karı var. 167 milyon net esas faaliyet karı, 214 milyon dönem karı var. Hisse başına karı 0.33 lira olmuş. Dönem varlıkları 8 milyar 232 milyon, kısa vadeli borçları 2 milyar 403 milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken fiyatı 12 lira 92 kuruş arkadaşlar. Gerçek değerinin oldukça üstünde fiyatlanıyor, 29 lira. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 2.24. FK'sı 89 yıl. Hedefi 20 lira 61 kuruş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa da %7 para kazanmış. Fakat bizden yatırım onayı almamış arkadaşlar. Tercih karar sizin. ULAS Elektrik katıl abonelerine özel çektiğim videolarda kazandırabilme ihtimali olan şirketlerden biri idi. Bizden onay almış arkadaşlar. 5.17 borsada işlem gören fiyatı, 1 milyar 400 milyon ödenmiş sermayesi var. 15 milyar öz sermayesi var. Esas faaliyet karından zarar etmiş. Net esas faaliyet karından 124 milyon kar etmiş. Dönem karı zarar etmiş. Eksi 430 milyon. Hisse başına karı da 0.31 lira olarak gerçekleşmiş. 9 milyar 507 milyon dönem varlığı var. 4 milyar 913 milyon kısa vadeli borçları var. Buna rağmen bizden yatırım için yatırım yapılabilir onayı almış. Sebebi de şunlar arkadaşlar. Olması gereken fiyatı 11.32, cari fiyatı 5.17. Bir kere burada %100'e yakın bir iskonto bırakmış arkadaşlar. Defter değeri 11.32, piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.45. Yani cari piyasa değeri bölü defter değeri 0.46. FK'sı eksi 16 yıl. Bilançosu geldikten bu tarafa %2 kar etmiş. Hedefi 2 lira 29 kuruş. Bizden onay almış. Çünkü katıl abonelerine özel yaptığımız diğer incelemelerde burada görüyorsunuz pek çok incelemeler yapıyoruz. Bu incelemeleri bu yayınlarda vermiyorum. O yayınlardaki oranları da rasyoları da güzel olmuş ve katıl abonelerine özel çektiğim videolarda da kar etme ihtimali yüksek şirketlerden biri olarak yayınlamıştım. Onay almış bizden arkadaşlar. 4.07 borsada işlem gören fiyatı, 600 milyon ödenmiş sermayesi var Sanica'nın. 2 milyar 581 milyon öz sermayesi var. 4 milyon 290 bin lira esas faaliyet karı var. 3 milyon lira net esas faaliyet karından zararı var. 161 milyon lira dönem karından zararı var. Hisse başına karı 0.60 lira olarak zararda, ekside. 2 milyar 315 milyon lira dönem varlığı var. 1 milyar 189 milyon lira kısa vadeli borcu var. Kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken gerçek fiyatı 4 lira 30 kuruş. Borsada 4 lira 07 kuruştan, yani değerine neredeyse tıpatıp uygun bir yerde fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.95, FK'sı eksi 6.76 yıl, hedefi 1.92. Bilançosu geldikten bu tarafa %8 para kazandırmış. Fakat bizden diğer rasyoları da birlikte değerlendirdiğimiz zaman kılçıksız, kemiksiz para kazandırabilme ihtimali olan şirketlerin arasına girememiş. Onay alamamış arkadaşlar. Canlı yayınlarda bazen unutabilirim. Benim bakmadığım şirketler var biliyorsunuz. Bankalara bakmam, factoring şirketlerine bakmam, sigorta şirketlerine bakmam, aracı kurumlara bakmam. Bir de İslam'ın haram kıldığı şirketlere bakmam. Çünkü ben Müslüman Türk'üm arkadaşlar. Yanlışlıkla bakarsam da beni eleştirmeyin. Canlı yayının şehvetinden olur. Evet, neydi arkadaşlar? ULAS. 25.48 borsada işlem gören fiyatı, 25 milyon ödenmiş sermayesi var. 179 milyon öz sermayesi olan şirketin esas faaliyet karı zarar etmiş. Net esas faaliyet karı zarar etmiş. Dönem karı 26 milyon lira karda. Bu dönem karına bakınca esas faaliyet karları zarar etmişse arkadaşlar, bu yaptığı işten para kazanmıyor arkadaşlar. Bunun para kazanması başka yerden. İşte FK bunun için çalışmıyor demiştim arkadaşlar. Bunun bilançosundaki dipnotlara bakarsanız bunun karının nereden olduğunu orada rahatlıkla görebilirsiniz. Ama faaliyetlerinden kaynaklanmıyor arkadaşlar. 1.03 hisse başına karı var. 140 milyon varlıkları, 189 milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Şirketin olması gereken ederi 14 lira 96 kuruş. Borsada 25.48'den fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 1.70. Türkiye ortalaması 1.43 biliyorsunuz. Bu Türkiye ortalamasının da üstünde. FK'sı 24.80. Hedefi 10 lira 81 kuruş. Bilançosu geldikten bu tarafa %7 para kazandırmış. Ama tüm rasyolar birlikte değerlendirildiği zaman bizim istediğimiz anlamda kar etme olasılığını vermediği için bizden katıl abonelerine özel çektiğimiz videolarda yer alma başarısını elde edememiş arkadaşlar. 64 lira 50 kuruş borsada işlem gören fiyatı, 411 milyon lira ödenmiş sermayesi var. 11 milyar 876 milyon öz sermayesi var. 51 milyon esas faaliyet karı, 291 milyon net esas faaliyet karı olan şirketin dönem karı zarar etmiş, eksi 596 milyon.
Hisse başına karı da 1 lira 45 kuruş olarak zararda gerçekleşmiş arkadaşlar. 9 milyar 735 milyon lira dönen varlıkları var. 8 milyar 861 milyon kısa vadeli borçları var. Kısa vadeli borçlarını okuya diyebiliyor arkadaşlar. Olması gereken ederi 28 lira 87 kuruş. Gerçek değerinin oldukça üstünde fiyatlanıyor arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değeri 2.23. FK'sı eksi 44.47 yıl. Hedefi 31 lira 31 kuruş. Bizden yatırım için onay alamamış arkadaşlar. Çünkü diğer rasyoları kılçıksız, kemiksiz para kazandırma ihtimali vermemiş. Ama bilançosu geldiğinden bu tarafa da %8 para kazandırmış. AVPGY. Bu bizim katıl abonelerin özel kazandırabilme ihtimali olan topluca yayınladığım listede vardı arkadaşlar. 54.80 cari fiyatı var. 400 milyon ödenmiş sermayesi, 34 milyar 492 milyon öz sermayesi var. 479 milyon esas faaliyet karı, 443 milyon net esas faaliyet karı olan şirketin dönem karı 222 milyon lira. 8 milyar 874 milyon lira dönen varlıkları var. 2 milyar 80 milyon kısa vadeli borçları var. Hisse başına karı 0.56 lira olarak gerçekleşmiş. Bizden yatırım onayı almış arkadaşlar. Olması gereken gerçek ederi 86 lira 20 kuruş. Borsada 54.80'den işlem görüyor. 0.64 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. FK'sı 98.65, hedefi 28.99. Buna dikkat edin arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.64 olmuş. Yani biz para kazanmak için 0.40'ın altını tercih ediyorduk ya. Bunun muhtemel olarak fiyatı yükselmiş arkadaşlar. Para kazandırma ihtimali vardır diye biz daha önce yayınladığımız için bu şirketten alanlar şu ana kadar para kazanmışlar. Kazanmaya da devam edecekler. Ama yeni alanlar için söylüyorum. Şirketin karlılık payı var, kazandırma ihtimali var. Ama artık fiyat bizim o videoyu yayınladığımızdaki düşük fiyatın üstüne çıkmış. Bilançosu geldikten bu tarafa da %8 ayrıca para kazandırmış arkadaşlar. Bizden de yatırım için onay almış. YATAS da bizim katıl abonelerine özel çektiğimiz videolarda kazandırabilme ihtimali olan şirketlerden biriydi. 25.88 borsada işlem gören fiyatı, 149 milyon ödenmiş sermayesi var. 8 milyar 658 milyon öz sermayesi, 180 milyon esas faaliyet karı, 170 milyon net esas faaliyet karı olan şirketin dönem karı 8 milyon lira zararda arkadaşlar. Hisse başına karı 0.26 lira, yani 26 kuruş zararda gerçekleşmiş. 7 milyar 926 milyon lira dönen varlıkları var. 7 milyar 120 milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 57 lira 80 kuruş, borsada 25 lira 88 kuruştan fiyatlandığı için yatırımcıya yüksek oranda %100'ün üzerinde iskonto, kar payı bırakıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.45, FK'sı eksi 100 yıl. Ortaya hedefi 18 lira 20 kuruş.
Bizden yatırım için onay almış. Bilançosu geldikten bu tarafa da %2 para kazanmış. Bu şirketi niye yatırıma aldın diye soranlar olursa cari verilerini de inceliyoruz biz biliyorsunuz katıl abonelerine özel. Cari verileri incelediğimiz zaman bunun karlılık oranlarını görüyoruz. Bu bizden onay almış katıl abonelerine özel kazandırabilme ihtimali yüksek olan şirketlerimizden de biri arkadaşlar. Kimmer'in 11 lira 50 kuruş borsada işlem gören fiyatı 240 milyon lira ödenmiş sermayesi var. 3 milyar 278 milyon lira öz sermayesi var. 131 milyon esas faaliyet karı var. 92 milyon net esas faaliyet karı var. 120 milyon dönem karı var. Hisse başına karı 50 kuruş olarak gerçekleşmiş. 2 milyar 588 milyon dönem varlıkları var. 2 milyar 221 milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor arkadaşlar. Olması gereken ederi 13 lira 66 kuruş. Borsada da 11 lira 50 kuruştan fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0,84, FK'sı 22,93, hedefi 6 lira 14 kuruş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa da %31 para kazandırmış arkadaşlar. O arkadaşlar 2-3 gün önce çimento sektörünü incelerken video çekmiştim. Kanalımda var. Kanalımdaki bu videoyu izleyebilirseniz arkadaşlar çimento sektöründeki bu hisseyi orada çok daha iyi bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Çimento sektörüyle ilgili 2 gün önce video çektim. Onu oradan incelediğinizde rahatlıkla daha güzel kaliteli veriler alabilirsiniz arkadaşlar. 375 lira cari fiyatı var. 18 milyon ödenmiş sermayesi, 8 milyar 356 milyon öz sermayesi var. 185 milyon esas faaliyet karı, 164 milyon net esas faaliyet karı olan şirketin dönem karı 10 milyon lira. Hisse başına 60 kuruş kar etmiş. 2 milyar 756 milyon dönem varlıkları var. 2 milyar 619 milyon kısa vadeli borçları, kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor arkadaşlar. Olsun olması gereken değeri 464 lira. Piyasa değeri bölü defter değeri 0,81, FK'sı 626 yıl, hedefi 243 lira. Ben onay alamamış. Bilançosu geldiğinden bu tarafa %6 zarar etmiş. Diyeceksiniz ki olması gereken ederi 464 lira. Bilançosu cari fiyat 375 lira, arada fark var diyeceksiniz. Ne diyeceğim ki arkadaşlar, cari verilerini ben burada yayınlamıyorum. Cari verilerini yayınladığım zaman yatırım yapabileceğimiz rahat şirketlerden biri olmadığını göreceksiniz. Biz arkamıza yaslanıyoruz, ıslığımızı çalıyoruz, kılçıksız kemiksiz para kazandıracak hisseleri arıyoruz. Evet, bu şirketin görünüşe göre kazandırma ihtimali var ama riski de büyük. En az riski istiyoruz biliyorsunuz. Ama bu şirkette iskontolu bir şirket. Dileyen oraya bakabilir ama biz bakmıyoruz arkadaşlar. Instagram'da bir canlı yayın yapmıştım. Diplomat üyeleri özel. Diplomat üyelere şişenin kazandırma ihtimalinin yüksek olduğundan bahsetmiştim. Videosunu çekmediğimi ama çekeceğimi söylemiştim. Siz sorduğunuz için herkesten öne geçmiş oldunuz. Tabi o diplomat üyeler sizden önce haberleri var.
Yeni gelen bilançolarda videosunu çekmediğim 8 tane daha hisse var. Kar etme olasılığı yüksek olan. Bu da onlardan biri. Siz sordunuz diye artık burada da onay artı olunca görüyorsunuz. Mecburen söyledim. 37 lira borsada işlem gören fiyatı, 3 milyar 63 milyon lira ödenmiş sermayesi var. 203 milyon lira öz sermayesi var. Esas faaliyet karından zarar etmiş. Net esas faaliyet karından zarar etmiş. Dönem karı 1 milyar 328 milyon. Esas faaliyet karlarından zarar eden şirketin eğer karı varsa bunun faaliyetinden farklı yerden kaynaklandığını artık öğrendiniz. 0.43 lira olarak da hisse başına karı var. 125 milyar dönen varlığı var. 92 milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. 66 lira 49 kuruş olması gereken ederi var. Borsada işlem gören fiyatı 37 lira. Oldukça yüksek bir iskonto bırakıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.56, FK'sı 85 yıl, hedefi 16.57. Yatırım yapmak için bizden onay almış. Biz zaten bunu katıl abonelerine özel canlı sohbetlerimizde onlara bildirdik. O şirketlerden biri bilançosu geldiğinden bu tarafa da %8 para kazandırmış. Şimdi bütün dünya katıl aboneleri gibi bu şirketin de karlı olduğunu herkesten önce öğrenmiş oldular. En azından bu canlı yayını seyredenler öğrenmiş oldu. KZGYO 22.54 borsada işlem gören fiyatı, 200 milyon ödenmiş sermayesi, 10 milyar 582 milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı var. 2 milyon net esas faaliyet karı var. Hem karı zarar etmiş, eksi 137 milyon. 0.69 lira hisse başına zararı var. 185 milyon lira dönen varlığı var. 111 milyon lira kısa vadeli borçları var. Dönen varlıkların 3 katı borcu var arkadaşlar bu şirketin. Bizden yatırım onayı alamamış zaten. Olması gereken ederi 22 lira 91 kuruş. Cari fiyatı 22 lira 54 kuruş. Olması gereken ederle cari fiyat arasında güzel bir iskonto var. Net işletme sermayesi korkunç açık olduğu için arkadaşlar bizden onay alamıyor. Biz çok rahat kazanacağımız hisseleri seçiyoruz biliyorsunuz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.43, bu da güzel. FK'sı eksi 32.82 yıl, hedefi 11.83. Bilançosu geldiğinden bu tarafa %4 zarar etmiş. Gez itibariyle yani defter değeri fiyatı itibariyle iskontosu var ama net işletme sermayesi korkunç derecede açık verdiği için bizim prensiplerimize uymuyor. Bizim prensibimiz ne? Arkaya yaslanıyorsunuz, ıslık çalıyorsunuz, kılçıksız, kemiksiz para kazanıyorsunuz. Bu onu sağlamıyor. Ama iskontoda da var. Biz almıyoruz ama almak isteyen de kendi bilir. 102 lira Borsada işlem gören fiyatı 38 milyon lira ödenmiş sermayesi var. 2 milyar 817 milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı 85 milyon, net esas faaliyet karı 98 milyon, dönem karı 68 milyon, 1 lira 76 kuruş hisse başına kar etmiş. 4 milyar 751 milyon dönem varlıkları var. 1 milyar 789 milyon lira kısa vadeli borçları var. Şirketin olması gereken ederi 72 lira 80 kuruş. Ederinin üstünde 102 liradan fiyatlanıyor arkadaşlar. 1.41 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 57.97 yıl fiyat kar oranı var. 62 lira hedefi var. Bilançosu geldikten bu tarafa %7 kar etmiş. Fakat bizden yatırım için onay alamamış arkadaşlar. 14.61 borsada işlem gören fiyatı. 24 liralardaymış arkadaşlar. Ben sizi uyarmıştım. Bu şirket düşerse satışına yetişemezsiniz diye. Dinleyenler kurtuldu. Dinlemeyenler ne diyeyim artık? 997 milyon lira sermayesi var. 2 milyar 839 milyon sermayesi var. 4 milyon lira esas faaliyet karından zararı, 30 milyon net esas faaliyet karı zararı, 57 milyon dönem karı zararı, hisse başına karı da zararda. 395 milyon lira dönem varlığı olan şirketin 608 milyon lira bir yıl içinde ödeyeceği borçları var. Şirket borçlarını ödeme imkanından yoksun. Ben o zaman da size yalvardım arkadaşlar. Borcunu ödeyemeyen bir şirket böyle yükselmez. Burada başka şeyler var dedim. Dinlemediniz. Olması gereken ederi 2 lira 84 kuruş. Şu anda borsada 14.61'den fiyatlanıyor. Hedefi 6 lira 95 kuruş. Yani bu şirket 7 liraya kadar da düşebilir arkadaşlar. Geleceği Allah bilir ama biz istatik verisini kullandığımız zaman, istatiksel verileri kullandığımız zaman bu verilerden çıkartılan sonuç bunun 7 lira hatta daha da altına düşebileceği yönde arkadaşlar. Maalesef bizi dinlemeyenler büyük para kaybettiler. Evet, katıl abonelerimiz bu şirketin düşeceğini herkesten evvel biliyorlardı. Hiçbiri de bu şirkette değil. Bizi izleyenlerin pek çoğu bu şirkette değil arkadaşlar. LILAK 23.06 borsada işlem gören fiyatı 590 milyon ödenmiş sermayesi, 12 milyar 192 milyon sermayesi var. Arkadaşlar şu yorumları, beğenileri, hype'leri niye patlatmıyorsunuz? Kanalımıza katkı vermek isteyenler de o dolar işaretine basarak yardımcı olabilirler. 12 milyar öz sermayesi var. 640 milyon esas faaliyet karı, 623 milyon net esas faaliyet karı olan şirketin dönem karı zararda. Hisse başına zararı da var ama cüzi bir zarar. 10 milyar dönem varlığı var. 4 milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borcunu ödüyor. Olması gereken ederi 20 lira 66 kuruş, 23 liradan fiyatlanıyor. Gerçek değerinin üstünde fiyatlanıyor. 1.12 piyasa değeri bölü defter değeri var. 18.56 hedefi var. PK'sı eksi 14.772 yıl. Bilançosu geldikten bu tarafa da %5 zarar etmiş. Bizden yatırım onayı alamamış arkadaşlar.
Gün doğdu demişler. 55.15 borsada işlem gören fiyatı 39 milyon ödenmiş sermayesi, 688 milyon öz sermayesi var. 21 milyon esas faaliyet karı, 9 milyon net esas faaliyet karı, 44 milyon lira dönem karı zararı var arkadaşlar. Zarar etmiş. Hisse başına 1 lira 13 kuruş kaybetmiş. 664 milyon lira dönem varlıkları var. 254 milyon kısa vadeli borçları, kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Şirketin gerçek değeri arkadaşlar 17 lira 66 kuruş. Siz 55 liradan alıyorsunuz. Gerçek değerinin oldukça üstünde. 3 katı neredeyse üstünde alıyorsunuz arkadaşlar. 3.12 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Eksi 48 yıl fiyat kar oranı var. Hedefi 35 lira. Bizden yatırım için onay alamamış arkadaşlar. Gerçek değerinin 3 katı fiyatla fiyatlanıyor borsada. BERA katıl abonelerin özel çektiğimiz videolarda kazandırabilme ihtimali yüksek olan şirketlerden biriydi arkadaşlar. Bizden yatırım onayı almıştı. Biz bunun videolarını katıl abonelerin özel videolarda çektik. Siz de katıl abonesi olursanız bu videolara herkesten önce ulaşabilirsiniz. Ve diplomat üye olursanız bizimle de birebir iletişime geçebilirsiniz. Bu şirkette bizden onay almış arkadaşlar. 683 milyon ödenmiş sermayesi, 24 milyar öz sermayesi var. 115 milyon esas faaliyet karı, 112 milyon net esas faaliyet karı, 757 milyon dönem karı var. Hisse başına karı 1 lira 11 kuruş. 12 milyar dönem varlığı var. 4 milyar 681 milyon kısa vadeli borcu var. Şirket kısa vadeli ve uzun vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Yatırım için bizden onay almış. Olması gereken ederi 35 lira 24 kuruş. Tarif fiyatı 15.65. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.44, FK'sı 14 yıl. Hedefi 8.78, kar oranının düşük oluşundan. Diğer oranlarda incelendiğinde bizde yatırım için onay almış arkadaşlar. Bilançosu geldiğinden bu tarafa da %1 para kazandırmış. 14.76 borsada işlem gören fiyatı 393 milyon ödenmiş sermayesi var. Milyar 679 milyon öz sermayesi var. 214 milyon esas faaliyet karı, 243 milyon net esas faaliyet karı olan şirketin dönem karı 35 milyon lira. Hisse başına 0.09 lira olarak karı var. 10 milyar dönem varlığı var. 7 milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borcunu ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 9 lira 35 kuruş. Ederiyle üstünde fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 1.58. FK'sı 161 yıl. Hedefi 10 lira 87 kuruş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa %7 para kazandırmış ama bizden yatırım için onay alamamış. Bizim yatırımdan kastımız şu arkadaşlar. Bu şirketler kar etmez demiyoruz biz. Bu şirketler kar edebilir arkadaşlar. Diğer şirketler de kar edebilir. Ama biz diyoruz ki biz arkanıza yaslanıyorsunuz. Kahvenizi, ayranınızı içiyorsunuz. Islığınızı çalıyorsunuz. Hani rahat, keyifli bir ortam olmasını tasvir etmek istediğim için bu deyimi kullanıyorum. Kılçıksız, kemiksiz para kazanıyorsunuz.
Kaybetme olasılığı düşük, kazandırma olasılığı ihtimali yüksek olan şirketleri biz size vermeye çalışıyoruz yatırım için. Bunlardan tercih ederseniz para kazanabilirsiniz. Diğer şirketler para kazanmaz demiyoruz arkadaşlar. Diğer şirketler para kazanabilir ama artık onların riski de büyümüş. Kar etme olasılıkları azalmış, riskleri büyümüş. Bizim önerdiğimiz şirketlerin ya da bizim bu şirketler kazandırabilir dediğimiz şirketlerin özelliği ise riski azalmış, kar etme olasılığı yükselmiş şirketler arkadaşlar. Menderes'te bizim katıl abonelerin özel para kazandırma ihtimali yüksek olan şirketlerden biri olarak videosunu çektiğimiz hisselerden biri arkadaşlar. Zaten katıl aboneleri bunun para kazandıracağını biliyorlardı. Günler öncesinden bilanço geldiğinde de bu şirketin hisselerini daha önceden de almışlardı arkadaşlar. Çünkü biz onlara bu şirket para kazandıracak demiştik. Bunlara 74 kuruş borsada işlem gören fiyatı, 277 milyon ödenmiş sermayesi var. 12 milyar öz sermayesi. Esas faaliyet karından 1 milyon 900 bin lira zararı var. Net esas faaliyet karından 102 milyon zararı var. Dönem karı 120 milyon lira. Hisse başına karı 0.43 lira olarak gerçekleşmiş. 5 milyar 469 milyon lira dönem varlığı var. Milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 45 lira 56 kuruş. Borsada işlem gören fiyatı 10 lira 74 kuruş. 0.24 piyasa değeri bölü defter değeri, 24.72 FK'sı var. Hedefi 5 lira. Bilançosu geldiğinden bu tarafa %7 para kazandırmış. Burada gördüğünüz gibi %450 iskonto bırakmış size arkadaşlar. %450 kar vermese bile çok büyük oranda size kar etme olasılığı var. Bundan dolayı ve diğer rasyolarından dolayı biz bu şirkete yatırım yapmayı değer olarak artı notu verdik. Katıl aboneleri de bu şirketin para kazandıracağını biliyorlardı. Günler öncesinden, haftalar öncesinden bu şirkete yatırım yapmış, kendilerini hazırlamışlardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve mümkünse katıl abonesi olun. Diplomatlar benimle birebir iletişime geçme imkanına sahipler. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.